Kadir! Menekşe Mustafa'nın elinde.
Ne?
Sakin ol, sakin ol.
Menekşe'nin telefonunu o açtı.
Sakin ol Halil.
Menekşe'nin yanında.
Allah kahretsin.
Kadir!
Mustafa Menekşe'yi bulmuş.
Vay! Hasan! Hasan koş!
Anne!
Menekşe, Mustafa gelmiş bulmuş onu. Koşun!
Ne?
Koşun!
Allah'ım!
Oğlum sakin ol. Halil! Sakin ol! Halil kendine gel. Kendine gel. Oğlum sakin ol.
Yanında. Menekşe'yi öldürecek! Öldürecek!
Sakin ol.
Öldürecek!
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin ol Halil. Sakin ol. Sakin ol! Halil, Halil, Halil kendine gel. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Heh, gel.
Alo.
Sakin ol oğlum.
Komiserim.
Mıstık! Menekşe!
Ne oldu?
Yok. Yok.
Ne? Allah'ım, Allah'ım sen koru.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Mıstık! Kalk lan! Mıstık!
Nerede?
Mıstık, Mıstık, Mıstık kalk yavrum.
Mıstık Menekşe nerede?
Mıstık kızım nerede? Mıstık.
Kalksana lan!
Ne oldu sana böyle? Kalk!
Kalksana!
Halil! Götürmüş. Götürmüş onu, kaçırmış.
Ne olmuş? Ne olmuş? Yoksa...
Götürmüş. Nereden sapacağız?
Az ileriden. Yan yollardan gidelim. Ana caddelere girmeden. Kameralar var ya hani M O B S midir nedir, onlara yakalanmayalım.
Tamam. İyi. Deposu doluymuş itin arabasının.
Hey! Yavaş! Bir yerini vurdu galiba. Bagajda boğulmaz değil mi?
Yok. Boğulmaz. Onun eceli benim.
Ekipler yola çıktı. Ben de gidiyorum şimdi.
Komiserim çabuk olun. Lütfen çabuk olun.
Kaçta? Hayır hayır çok geç olur. Biz hemen uçmak istiyoruz. Tamam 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 anladım. Üf, sis varmış. Uçuşlar ancak sabah başlayacakmış.
Özel uçak ayarlayacağım.
Polis geldi polis. Alo.
Alo Kadir. Ne oluyor?
Ya polis şimdi geldi.
Kızımı kaçırdı köpek.
Eve girmiş memur bey.
Tamam tamam sakin olun.
Menekşe.
Hanımefendi Halil dur.
Bulun kızımı.
Tamam.
Gitti yavrum, bulun kızımı.
Tamam sakin olun. Anne. Hanımefendi anne dur bir.
Bana yavrumu bulun.
Tamam hanımefendi bulacağız. Bir kadın da çocuk vardı yanlarında.
Bulun.
Bir kadın da çocuk vardı.
Alo. Alo Kadir.
Ha. Ya mıstık kütük gibi uyuyor ya. Bir şey yapmış buna. Uyutmuş işte. Kadın da yok Emine.
Allah'ım. O işin içinde mi?
Ya bilmiyorum. Galiba onun da parmağı var ya. Senin araba da yok. Onunla gitmişler.
Allah kahretsin.
Ah, komiser bey gel.
Ha dur Ömer geldi. Komiser Ömer.
Bulun kızımı. Kızımı bulun komiser bey.
Tamam. Söyle. Peki.
Öldürecek.
Anne.
Öldürecek yavrumu.
Sakin olun.
Yavrumu öldürecek.
Anne dur. Anne.
Kızımı bul bana. Bana kızımı bul.
Sakin tamam sakin ol. Alo ben arayacağım seni tamam mı hadi.
Alın şunları. Güvenlik görevlisini emniyete alın.
Anne.
Araba izleniyor mu?
Arıyoruz komiserim.
Kızım yapma.
O kadın da işin içinde komiserim.
Kızım sakin ol.
Garanti o yaptı garanti. Anne.
Alo. Efendim. Tamam. Tamam tamam teşekkür ederim. Uçak bulduk. Özel bir şirket küçük bir uçak hazırlatıyor şimdi. Hemen uçabileceğiz.
Allah'ım ya. Onu yalnız bırakmayacaktım ya. Nasıl yaptım ya? Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin.
Halil tamam tamam sakin ol. Sakin ol.